Düşün yani burada çok harika. Bak bir bu, iki bu, üç. Çok güzel. Üç tane ana taç oluşturup güzel bir dal yapabilirdik. Ama ne yapmış adam? Buradan, buradan, buradan kesmiş. Yukarı kaldırmış. Seneye de buradan keser bu adam. Yani budamcı yani öyle yapar. Buradan da keser. Buralardan gözü bırakır. Buradan sonra taç oluşturur. Yani biz hep iki üç yıl arkadan geleceğiz. Ana dalını oluşturacaksın. Ağaçta ondan sonra kesme işlemi yapmıyorsun. Yani ilk üç dört yıl böyle bizim bir ağır budamımız oluyor. Ondan sonra mesela ben bu sene gittim kendi bahçemde, mesela örnek veriyorum. Kendi bahçemde gittim. on beş dakikada buradan aşağı kadar budam yaptım, çıktım. E kesecek bir şey yok yani. Ana dalı oluşturmuşsun. Her şey yerli yerinde, birbirine geçen var mı? Bir iki makas atıyorsun, geçiyorsun. Bir şey yok yani.
Haklısın. Ama burada
E şimdi bu şekilde bak, bu şekilde şu şekilde bir ağaç. Şimdi bu sene meyve verdi diyelim. Buralarda bak. <clears throat> Şimdi adam gelmiş buradan sürmüş ya. Bu sene meyve verdi. Bu biraz daha aşağı inecek. Bak geçen sene eski yıllarda buradan almışlar. Gelecek yıllarda da buradan keseceksin. Niye? Ya bu aşağı indi, şey traktöre geçin. Ne olacak? Şu dalın üstüne kalacak. Bu biraz çatallanacak. Öbür seneye de bu artık aşağı inecek. Onu keseceksin.
sürekli bu döngü devam edecek ve yanlış bir döngü.
Sürekli kes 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 kes. Ne yapacaksın? Toparla toparla toparla. Yukarıda şöyle bir top kalacak yani.
Peki hocam şimdi biz bunu tacını bıraktık, kendini eğdi.
Tacını bıraktın, karışma abi. Ha traktörle sürümünü abi.
Traktörle sürümü nasıl yapalım?
Şimdi ben senin traktörünü bilmiyorum. En azından yedili. Yediliyle siz ancak buraya girebilirsiniz. Küçük traktör. Yanına katlama atın abi. Katlamalar yapılıyor ya. Örnek veriyorum ya, yaklaşmayın yani. Traktörle sadece ortadan git. Ortadan git. Katlama zaten buradan ta oraya kadar alıyor. Katlama hafif böyle kaldırıyor. Biliyorsunuz katlamayı yani.
Hı hı, biliyorum biliyorum.
O şekilde gidin bırakın abi. Şurada ot mu çıkıyor? Ot ilacı çok ucuz, hem de işçi maliyeti de az. Ot ilacı atarsın. Ya da bak mesela sen şeyle girmişsin.
Çapa makine.
Çapa makinesiyle girmişsin. Yaklaşmayın abi. Yani mesela güzün e, yağmurdan sonra bu tarla, kırmızı tarlalar sürdünüz. Ondan sonra hani bu zemheri ayında sürüm yaparsınız.
Hı hı.
Ondan sonra karışma istersen. İstersen Mayıs'a kadar karışma.
Biz bu hafta babam bunu sürmek istedi. Ben dedim yok sürmeyelim. Gerek yok.
Yani şöyle aslında bu zemheri ayında sürülebilir. Niye? Şu ortalarda otlar falan çıkıyor ya. Onun için baban gibi sürüyorlarsa sürebilirler. Çünkü hani bir şey yapmışlar, damlama çekilmiş. Hani en azından bu hatlar düzelir. Tamam, sürüm yapabilirler yani, problem olmaz. Ama yaklaşmasınlar yani. Çok da fazla şu e, çapa makinesini de önermiyoruz ha. Çok da aşırı yani.
Köke yaklaşmasın.
Şeyler var. on beygirlerin üstünde olanlar var. Böyle damarları kırıyor, biliyor musun?
Hı hı.
Ya da ana gövdeye mesela geçerken adam şuradan